Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun süreden sonra tekrardan videolara devam ediyoruz. Çekilişlere devam ediyoruz. Arkadaşlar bu çekilişi ara, bu çek-, çekilişte aranızdan birine bu hesabı vereceğim. Peki bu çekiliş ne zaman veya hangi gün diyenler vardır şu an. Arkadaşlar üç yüz abonede. Şu an yüz yirmi aboneyiz. Tam üç yüz abonede çekilişin sonuçları açıklanacak. Hesabımızda bu iki seviye vardır. iki seviyede Kar doksan sekiz vardır. Geri hepsi boştur arkadaşlar. Şöyle boş bir hesaptır. Sadece bul diyarı için alınabilecek bir hesaptır. Ben olsam katılırdım. Çünkü zaten yüz abone önceden vardı. O yüz abone katılmadı. Sadece şu anlık yirmi kişi katıldı. üç yüz aboneye kadar da tam iki yüz kişi katılıyor. üç yüz aboneye kadar da iki yüz kişi katılmış olacak. Ve bu yüzden kazanma şansınız bayağı yüksek. Arkadaşlar bu arada ikinci bir çekiliş de Brawl Stars hesabı ile ilgili yapacağım. Brawl Stars oynayan kardeşlerim de, e, takipte kalsın. Böyle arada bir kanala girip bakın. Video gelmiş mi gelmemiş mi diye. Brawl Stars çekilişi, çekilişi var. Hesap çekilişi. Aranızdan biriniz bunu kazanabilir. Arkadaşlar dediğimi yapmanız gerekiyor. Çekiliş, çekilişi kazanmak için yapmanız gerekenler: videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp yorumlar kısmına katıldım yazmanız. Bunu yapan kişiler otomatik mi alınıyor? Bakın yorumlara saçma sapan şeyler yazma. Lütfen beni de al abi. Yok beni de al. Lütfen bana ver. Lütfen şunu yap. Böyle yapanlar alınmıyor. Sistem otomatikmen seçiyor. Ki bu zar atacak kişi sistem var. Zar atacak, kazanan kişi o belirleyecek. Ama siz katılım yazmazsanız, yazmazsanız otomatikman almıyor sistem sizi. O yüzden katıldım yazmanız gerekiyor. Başka hiçbir şey yazmayın. Yoksa maalesef ki kaybedersiniz. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi Brawl Stars oynayan kardeşlerim arada bir kanalıma girip bakmayı unutmayın. Şu bu videoya da bir like, bir, bir abone olursanız çok iyi olur. üç yüz aboneye çok az kaldı. Çekiliş yakında açıklanır. Allah'a emanet kardeşlerim, görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.